Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeniden Sinem Çokyılmaz Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber her ne kadar dışarıda delicesine kar yağıyor olsa da bir dondurma tarifi paylaşacağım. Sakın demeyin ki bu kız manyak mı? Evet, manyak. Gelelim malzemelerle başlayalım. Şöyle ben bir tane muzu ikiye böldüm. Bir buçuk tane muz var çünkü yarısını yemişler. Çikolatamız var. Ben çikolatayı mikrodalgada erittim. Antep fıstığım, pasta süslemelerim ve şöyle çubuklarım var. Çöp şiş tarzında çubuklar. Hazırsak yapılış aşamasına geçelim. Evet, çubuklarımızı muzlarımıza geçirdik. Şimdi çikolataya bandıracağız. Sonra süslemeye başlayacağız. Hepsine aynı işlemi yapacağım. Ceviz, fındık da kullanabilirsiniz. Antep fıstığı atıyorum, toz. Şöyle. Siz ceviz, fındık ya da pasta süslemeleri falan atabilirsiniz. Hepsine aynı işlemi yapacağım. Ben bunu buzluğa atacağım. Bir gece falan dursa hiç fena olmaz. Şöyle biraz kötü duruyor ama çıkınca daha iyi duracak. Bir gece durduktan sonra görüşürüz. İyice donsun, o zaman tadalım. Evet, muz dondurmalarımız hazır. Şöyle yakından da bakabiliriz. Bence gayet tatlış duruyorlar. Şimdi bir tanesini deneyeceğim. Hangisini deneyeceğim? <laughs> Dışarıda yine kar yağıyor. Ben dondurma yiyorum. Sesi duyalım. Of, çok soğuk. Çok soğuk ama çok güzel. İnanılmaz güzel. Biz de otelde muzun üstüne çikolata sos döküyorduk. Antep fıstığı falan atıyorduk. Bu da dondurulmuş hali. Yemin ediyorum mükemmel. Yazın sıcak havalarda bunu mutlaka deneyin. Asla pişman olmayacaksınız. Bana teşekkür edeceksiniz. Zaten çok ucuz da. Böyle de renklendirebilirsiniz. Çocuklarınıza dondurma almak istemezseniz falan. Bu çok iyi. O zaman aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bunu deneyin.